yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Isparta Valisi Abdullah Erin ve Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen birer mesaj yayınladılar. Devletin ve Cumhuriyet'in ebediyen payidar kalacağını belirten Isparta Valisi Abdullah Erin, Cumhuriyetimizin kurulduğu yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana geçen yüz iki yılda Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyanın yükselen güçlü ülkeleri arasındaki yerini aldığını söyledi. Cumhuriyetimizin yüz iki yıl önce olduğu gibi bugün de dipdiri yaşadığını kaydeden Vali Erin mesajında şu görüşlere yer verdi. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere İstiklal mücadelemizin bütün kahramanlarını, şehit ve gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyor, Ispartalı hemşehrilerimizin ve bütün vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum dedi. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de her bir vatandaşın alın teriyle, aklıyla ve yüreğiyle yükselen Cumhuriyet'in bugün de ışık tutmaya devam ettiğini söyledi. Cumhuriyet'in yüz iki yıllık kazanımlarının bu topraklarda yaşayan her bir yurttaşın emeği, inancı ve fedakarlığıyla güçlendiğini söyleyen Başkan Başdeğirmen, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde tarihte eşine az rastlanılır bir destanla kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin modern ve büyük Türkiye ideali yolunda hedeflerini gerçekleştirdiğini söyledi. Bizlere düşen görev bu büyük mirası daha ileriye taşımaktır diyen Başkan Başdeğirmen mesajında şunları söyledi. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, bağımsızlığımız uğrunda bir gül bahçesine girercesine toprağa düşen kahraman aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor, tüm hemşehrilerimin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum ifadelerini kullandı.